Temel yaşam desteği. Yaşam kurtarmak amacı ile solunumu ve veya kalbi durmuş kişiye yapay solunum ile akciğerlerine oksijen gitmesini, kalp masajı ile de kalpten beyin ve diğer hayati organlara kan pompalanmasını sağlamak amacıyla yapılan ilaçsız uygulamalardır. Şok cihazı yani otomatik eksternal defibrilatör ise göğüse yapıştırılan petler vasıtası ile kalbe şok verilmesini sağlayan hafif, kullanımı kolay ve taşınabilir bir cihazdır. Ani kalp durmasından sonraki 3 ile 5 dakika içinde uygulandığında sağ kalım oranlarını arttırır. İlk yardım eğitimi almış herkes tarafından kullanılabilir. Temel yaşam desteği uygulaması sırasında şok cihazı nasıl kullanılır? Gelin hep birlikte izleyelim.
İlk yardımcı kendisinin ve hasta yaralının güvenliğinden emin olur. Hasta yaralının omuzlarına hafifçe dokunup iyi misiniz diye sorularak bilinci kontrol edilir. Eğer bilinci yoksa çevreden yüksek sesle yardım çağrılır, 112 aratılır ve OED şok cihazı istenir. Hasta yaralı sert bir zemin üzerine yatırılır. Hasta yaralının yanına diz çökülür, kravat, kemer ve yakası açılır. Ağız içi kontrol edilerek hava yolu tıkanıklığına neden olan cisim varsa çıkarılır. Hava yolunu açmak için bir el hasta yaralının alnına, diğer elin parmak uçları çenesinin altına yerleştirilir. Çene kemiğinin uzun kenarı yere dik gelecek şekilde baş geriye doğru eğilir, baş geri, çene yukarı pozisyonu verilir. Hasta yaralının solunum yapıp yapmadığı bak, dinle, hisset yöntemiyle 10 saniye süreyle kontrol edilir. Göğüs kafesinin solunum hareketleri gözlenir ve elle hissedilmeye çalışılır. Yüz hasta yaralının ağzına yaklaştırılarak solunum dinlenir ve soluk yanakta hissedilmeye çalışılır. Hasta yaralı soluk alıp vermiyorsa çevrede başka kimse yok ve ilk yardımcı yalnızsa kendisi 112'yi arar. Kalp basısı uygulamak için göğüs kemiğinin üst ve alt ucunun ortası tespit edilerek alt yarısına bir elin topuğu yerleştirilir. Diğer el bu elin üzerine yerleştirilir. Her iki elin parmakları birbirine kenetlenir. Parmaklar göğüs kafesiyle temas ettirilmeden, dirsekler bükülmeden göğüs kemiği üzerine vücuda dik olacak şekilde tutulur. Göğüs kemiği 5 cm aşağı inecek şekilde 30 kalp basısı uygulanır. Bu işlem dakikada 100 bası olacak şekilde gerçekleştirilir. Şok cihazı geldiğinde.
Şok cihazı hastanın yanına uygun şekilde yatay konumda yerleştirilir. Cihazın kapağı açıldığında otomatik olarak başlayan bir model değilse açma düğmesine basılarak cihaz çalıştırılır. Cihazın yaptığı sesli ve görsel komutlar takip edilerek yetişkin hasta pedleri paketinden çıkarılır. Pedler cihaza takılı değilse takılır. Pedler göğsün neresine yerleştirilmesi gerektiğini gösteren bir şemayla birlikte gelir. Buna göre pedlerden biri göğüs kemiğinin sağına, köprücük kemiğinin hemen altına ve sağ meme başının üstüne, diğer ped ise göğsün sol tarafına, meme başının soluna ve alt kaburga sınırının üzerine yerleştirilir. İki ilk yardımcı varsa birisi göğse pedleri yerleştirirken diğeri temel yaşam desteği uygulamasına devam eder. Pedlerin hasta yaralının göğsünde birbirine değmediğinden emin olunur. Pedler çıplak göğüse sıkıca yapıştırılır. Şok cihazı kalp ritmini analiz ederken hasta yaralıya dokunulmaz ve kimsenin dokunmasına izin verilmez. Bununla ilişkili olarak cihazın sesli yönlendirmesi size komut verecektir. Şok verilecekse hasta yaralıya dokunmayın ve kimsenin de dokunmasına izin vermeyin. Bununla ilişkili olarak cihaz size komut verecektir. Şok cihazı tam otomatikse şoku kendisi verir. Yarı otomatikse sizin bir düğmeye basmanız istenir. Cihazın yönlendirmeleri takip edilir. Şok sonrası temel yaşam desteğine başlanır. Şok gerekli değilse cihazın sesli yönlendirmeleri takip edilir. Temel yaşam desteğine başlanır. Şok ve temel yaşam desteği uygulamasından sonra yaşam belirtisi, hareket, öksürük veya normal soluk alıp verme, gözlerin açılması gibi belirtisi gösteren yaralıya kurtarma pozisyonu verilir. Kesinlikle cihaz kapatılmaz ve pedler çıkartılmaz. Bu şekilde cihaz analiz yapmaya devam edecek ve ilk yardımcıyı sesli ve veya görsel komutlarla yönlendirecektir.
Bu konuyla ilgili daha detaylı bilgiye web sitemizden ulaşabilirsiniz. Unutmayın, ilk yardım hayat kurtarır.